Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Bugün birkaç tane rüyamız var. Onları inceleyeceğiz. Rüyalarımız şöyle. Erdem Hocam merhaba. Rüyada Katar ülkesini görmek ne anlama geliyor? Dünkü rüyamda gemiyle Katar ülkesine gidiyorum. Ve o kadar güzel bir şehirmiş ki dağları, yeşillikleri. Şehrin yapısını çok güzel, düzenli ve intizamlı görüyorum. Mazlumlara yardım etmiş diye Allah buraya çok güzel intizam vermiş diye rüyada kendime söylüyorum. Rüyanın tevili şöyle. Katar ülkesi insan aklının ilahi bir katre gibi olması manasındadır. Yani dolunaylı gecede dolunayın görüntüsü nasıl yakamozdaki damlalara yansır, aynı şekilde insanın aklı da doğrudan doğruya Allah'a ait tecellileri göremese de onun yarattıkları üzerinden Allah'ı tanır. Bu noktada insan aklı dolunay kendisine yansıyan bir yakamoz katresi gibi olur. Siz sanırım karakter olarak içe dönük karakterlisiniz. Akılcı ve düşünce odaklısınız. Aklen gelişmeye başlamışsınız. Hakikat nurunu bir dolunay gibi kendinizde yansıtacaksınız. Malumunuz ayın ışığı kendisinin değil güneşindir. Yaratılış alemi de bir dolunaydır. Bu dolunaydan ezelebet güneşi olan Rabbimizin nuru bize akseder. Allah'ın nuru semavat vel arz ayetinin bildirdiği üzere. Akıl, Rabbini yarattıkları üzerindeki ilim ve hikmet nurundan yola çıkarak görür ve tanır. Bu yönde gelişen bir akıl, rüyada görüldüğü üzere yemyeşil bir ülke gibi olur. Böyle bir akılda her şey muntazamdır, yerli yerince ve merkezindedir. Olması gerektiği gibidir. Siz bu yönde aklen gelişeceksiniz veya geliyor, gelişiyorsunuz diye rüya bildiriyor. İkinci rüya, bugün rüyamda çok ilginçti, bir sürü kaban deniyorum. Her biri Cenab-ı Hakk'ın bir ismi gibiydi. Ya Rahman, Ya Rahim diyorum, başka isimleri de sayıyorum. Ama hangilerini söylüyorum aklıma gelmedi şu an. Uzun süre deniyorum bir sürü kaban. Sonra en içime sineni alıyorum, çok mutlu oluyorum. Aynı şeyi arkadaşımda denemeye çalışıyor. Sonra teheccüde uyanıyorum zaten. Bu rüya da e, önceki rüyayı gören kişiye ait. Rüyanın tevili şöyle. Rüyadaki kaban kişideki yoğun şefkat ve acıma duygusudur. Kaban denemeniz ve sonunda kendinize uygun kabanı bulmanız, kabanı bulmanız, aklınızın makaslarıyla ve terziliğiyle kendi fıtratınıza uyan ölçülü bir şefkati elde edeceğinizi gösterir. Bir insandaki şefkat Allah'ın razı olduğu bir tarza dönüştüğünde bu durumda insanda yansıyan şefkat ilahi şefkatin bir yansıması haline gelir. Bu şefkat Esmau'l-Hüsna'dan Atuf isminin tecellisidir. Atuf isminin tecellisini yaşayana kaban giydirilir. Siz de inşallah giyeceksiniz.
Rahman ismi merhamet eden demektir. Rahim ismi ise normal manada şefkat eden demektir. Atuf isminde ise şefkatle acıma yoğun bir şekilde bulunur. Arada bir fark vardır. Merhamet aç ve muhtaç olanlara karşıdır. Şefkat ise aciz, hasta ve çaresizleredir. Uzun süre size uyan bir şefkat kabanı arayışınız olmuş, nihayetinde bulacaksınız. Arkadaşlarınızın da bu ölçülü şefkati benimsemesini istiyorsunuz. Bu iki rüya bir bütündür. İnşallah düşüncede hakikate uygun bir hale geleceksiniz. Duyguda ise hakka doğru bir süreciniz var. Allah bozmasın, mahsul alacaksınız diye rüyalarda görünüyor. Üçüncü rüya, anneannem bir rüya anlatmıştı. Bunun tevilini yapamadım. Kayınvalidesi ve kayınbabasını görüyor. Kendisine yorgan gösteriyorlar. Yorgan iki farklı kumaştan. Bu yorgandan iki tane varmış, ikincisi de dikiliyor demişler. Tevili şöyle, rüyadaki yorgan anneannenizin eşidir. Malum evlilik yatak ile sembolleşiyor. Bu tarz evlilik rüyalarında kadın bizzat yataktır, erkek ise yatağın üstündeki yorgandır. Dünyada birinci evliliklerini yaptılar. Eşini anneannenize kayınvalidesi ve kayınpederi bir yorgan gibi dikip hediye etmişler. Rüya yakında anneanneniz vefat ettiğinde ahirette eşiyle yeni bir evlilik yapıp ebedi hayatta beraber olacakları anlamına gelir. Sanırım dedeniz imanlıymış, anneanneniz de imanlı ölecek. Bu açıdan müjdeli bir rüyadır. İkinci yorganın dikim aşamasında olması vefata daha var olduğunu bildirir. Dikim henüz bitmemiş. Ahirette dünyada denkliklerini sadakatle sergileyen aileler evliliklerini ebedi bir şekilde devam ettirecekler. Rüya bu yönü anlatıyor. Dördüncü rüya. Erdem Hocam hayırlı sabahlar. Rüyada Endonezya'ya ailecek gidiyoruz. Annem, babam, ben, ablam ve kız kardeşim. Evlerin dışları hep çiçeklerle kaplıydı. Ülke olarak Endonezya ne anlama geliyor izah edebilir misiniz? Rüyanın tevili şöyle. Endonezya ada anlamındadır. Çünkü Endonezya adalar ülkesidir. Sizin de böyle çok sayıda kendinize ait mecazi adalarınız olmalıdır. Adaya çıkmak, duygusallık denizinde yaşayan kişinin duygusallıktan karaya çıkması anlamındadır. Kişinin ayaklarının ve aklının yere sağlam basmasıdır. Karakteriniz dışa dönükse artık fikir ve ilim ağırlıklı bir sürece gireceğinizi, bu şekilde yeni hakikatleri fark edip mutlu olacağınızı rüya bildiriyor. Çiçekler mutluluk anlamındadır. Çiçeklerle kaplanmış evler ise mutlulukla çevrelenmiş insanlar ve şahsiyetler manasına gelir. Eğer karakter olarak içe dönük karakterseniz bu dönem, bu durumda adalar sosyal hayatta kendinizi belirlediğiniz küçük adacıklar içinde sizin mutlu olduğunuz anlamına gelir.
Çiçeklerle kaplı evler ise sosyal hayat içinde kendi bireyselliğini unutmayan, sosyallik ile bireyselliği dengeleyen insanların mutlu ve şahsiyetli hallerini bildirir. Bugünkü programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.